Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blok3'ün son albümü Obsesif albümünü değerlendireceğim. Şimdi öncelikle albüm çok yeni, daha bugün çıktı. Bu yüzden hani belki kaçırdığım bir şeyler olabilir bilmiyorum ama yine de bir yerden başlayalım istiyorum. Şimdi albümün felsefesini ele alalım önce. Sözlere baktım, sözleri dinledim, şarkıları dinledim daha doğrusu ve yani genel olarak böyle bir albüm felsefe olarak lirikalite değil de yani lirik olarak incelediği şeyler daha çok işte nasıl o hayattan çıktım, şu an neredeyim ve genel olarak daha böyle bir nasıl desem derdi olan bir albüm romantik anlamda. Ya albüm genel olarak felsefesi, anlatmaya çalıştığı şey bu gibi duruyor. Albümün kapağından başlayalım önce. Albümün kapağı yani bence şaşırtıcı derecede güzel. Yani en azından böyle sanatsal bir çaba var. Daha sürrealist bir çalışma. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi Travis Scott'ın Franchise şarkısını biliyorsunuz. Ve o şarkının kapağına bakınca da hani bir benzerlik mevcut. Ha tabii ki ondan çalmıştır ya da ondan esinlenmiştir diyemem yani. Çünkü bu belirli bir sanat akımı ve bu sanat akımında yapılan çoğu şey zaten bu şekilde. Yani oradan direkt çalmış gibi bir şey diyemem. Ama yani sanki biraz esinlenme var gibi. Albümün ilk şarkısı Zehirli Gül.
Yine düşüyorum en dibe, beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime.
Hani yani şöyle söyleyeyim, çok güzel bir piyano tınısıyla başlıyor ama genel olarak Blok3'te benim, yani daha doğrusu beni en çok rahatsız eden şey çok arabesk. Hani ya böyle hüzünlü bir parça değil şarkıları. Parçaları böyle çok arabesk, yani arabesk kaçıyor. Bu şarkı da o şekilde. Zaten sözün, şarkının isminden de Zehirli Gül, hani böyle tam bir arabesk şarkı ismi ve bu açıkçası yani tabii sevene güzel geliyor olabilir ama bence modern müzik adına pek güzel bir şey değil. O yüzden pek sevmiyorum bu işleri. Ha, bu yüzden de Zehirli Gül parçası benim için yani en azından beat'i güzel bir tınısı var. O yüzden 4 puan verebilirim. Albümün ikinci parçası Eskisi Gibi.
İçimizden bir şeyler eksildi, artık olamayız eskisi gibi. Birbirimizi çoktan kırdık, sarılamıyoruz eskisi gibi.
Ya bir şey söyleyeyim açıkçası ben Blok3 daha önceden tabii ki maruz kaldım maalesef. Ama bu şarkı özellikle alttaki beat, o galiba sitar bu. Yani gerçekten bence çok iyi bir beat. Yani bir defa böyle farklı bir şey sunmuş. Sitar sesleri falan. Sözler ve flow açısından bakınca yani dediğim gibi hep aynı düze okuyormuş hissiyatı veriyor bana Blok3. Bu yüzden pek sevmiyorum. Ama dediğim gibi beat açısından yaratıcı bir iş olmuş bence ve zaten galiba albümden önce değişik bir video yayınladı Blok3 ve orada işte EDM deneyeceğim, bu işte beatler farklı olacak falan demişti. Ya onun en azından bir esintisini görebiliyoruz. Bence ya şöyle diyeyim daha doğrusu, bunu mesela başka biri yapsa belki bu kadar etkilenmeyebilirdim. Beklediğim biri yapsa etkilenmeyebilirdim. Ama Blok3'ten açıkçası yani bilmiyorum, çok da müziğine yakın biri değilim. Ama böyle değişik bir şey duymak yani bana güzel hissettirdi açıkçası. O yüzden Eskisi Gibi şarkısına puanım, hani dediğim gibi burada beklenmedik bir işten böyle bir şey duyduğum için bir tık bunun da bir katkısı var herhalde ama ya bence 7 puanlık bir şarkı diyebilirim. Albümün 3. şarkısı Sevmeyi Denemedin.
Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim.
Yani resmen bir şey söyleyeyim mi size? Şarkının isminden bile Sevmeyi Denemedin. Şarkının gidişatını tahmin edebiliyorum. Şarkı büyük ihtimalle şöyle gidecek diyorum. Dın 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 dın. Sevmeyi denemedin, bunu yapmadım falan filan. Böyle gideceğine ya adım kadar eminim ki yani o hep böyle radyolarda duyduğumuz saçma rap şarkılar olur ya. Onlardan biri tamamen arabesk rap. Çok kötü. Puanım 10 üzerinden 2. Albümün 4. şarkısı Güzel Kızım.
Bana tek bakışında sana aşık oldum bir anda. Sana son bir mektubum var.
İkinci şarkıdaki, orada ikinci şarkıda galiba bir yanlışlık yaptım. <laughs> İkinci şarkıdaki sitar olmayabilir o en baştaki introdaki enstrüman ama bu şarkıdaki kesinlikle sitar ve gerçekten muazzam bir enstrüman. Yani fotoğrafını koyarım. Muazzam böyle otantik bir sesi var. Çok iyi. Ve bunu böyle bir şarkıya yedirebilmesi, bu şarkıda güzel bir ilerleyiş sergilemesi, güzel bir flow sergileyebilmesi açıkçası benim hoşuma gitti. Bu şarkıyı da sevdim. O yüzden bu şarkıya da puanım 6.5. Sürekli bu hiç 7'nin 6'nın üstüne çıkamamamın sebebi şarkılarda bu arada şu. Çünkü yani çok çok aynı düze gidiyor şarkı ve ne sunacağını şarkının bana biliyorum. Ben bunu yaşayınca açıkçası pek tatmin olamıyorum şarkılardan. Yani özellikle eleştirel bir gözle bakınca. Çünkü yani bir şarkının beni şaşırtmasını bekliyorum. Albümün 5. şarkısı Before After.
Bir gün Nusret'teyim, bir gün kuzu şiş. Manitanın kedi British. Geçen sene beni almaya mekana girdim, verdim 10.000 lira bahşiş.
Galiba bu şarkının beat'i free bir beat. Çünkü başka sanatçılarda da duydum bu şarkıyı. Rapçilerde de duydum. Yani güzel bir beat açıkçası. Yani free bir beat ise harbiden güzel yapmış kim yapmışsa. Ve bu şarkıda Blok 3'ün flow'u da bence iyi. Ha dediğim gibi konu olarak hani neredeydi ki nereye geldik? Bunu en net gösteren şarkı. Zaten şarkının isminden de belli. Before After, öncesi sonrası. Ha sözler hakkında tabii yine diyebileceğim bir şey yok. Ben yaptım, ben gittim, ben kazandım. Evet yani insanın kendini müziğiyle ilerlediğini göstermek güzel bir şey ama yani dediğim gibi ne kadar geliştirebildiğini insanlara da göstermen gerekiyor. Ha Blok 3'te bunu göstermiş mi albümde? Yani ben mesela Blok 3'e uzak biriydim ama ben bile dedim ulan bu çocuk harbiden farklı bir şeyler yapıyormuş dedim. Yani çok da farklı olmasa da yine biraz tatmin oldum. Bu açıdan gerçekten kendini ilerletmiş. Bu güzel bir şey ama hani nasıl anlatsam bunun hayatına da geçmesi lazım. Ama sadece senin bu parayı kazanman Merso'larda, ne bileyim Rolex'lerde falan filan kalacaksa açıkçası bu pek de bir ben kazandım ben buraya geldimlik bir şeyin göstergesi mi? Bence değil açıkçası. Albümün 6. şarkısı Deva.
Yok kalbime bir deva, başardım hani.
Yok kalbime bir.
Şimdi bu şarkının beatmakerları kim? Şimdi bakıyorum bir saniye. Şimdi şunu söyleyebilirim ki Soylu ve Narko. Galiba bu önceki videoda bahsettiğim hani Blok3'ün videosu. O şarkıda işte bu albümde EDM'ler de var, işte house şarkılar da var falan filan derken bahsettiği galiba böyle şarkılardı. Çünkü gerçekten bu şarkı EDM hissiyatını yaşatan bir şarkı. EDM tınıları var. Flow'a bakınca bence flow anlamında da nakarat özellikle ben beğendim yani açıkçası. O deva yok kalbime deva kısmı. Yani bence güzeldi açıkçası oralar. Verse'lere bakınca yani dediğim gibi yine Mercedesler, aileme bakıyorum falan filan. O yüzden bir de yanlış hatırlamıyorsam galiba Blok3'ün daha önceden normal bir işçi olduğuyla ilgili bir şeyler vardı. Bir yerlerde izlemiştim. Yani o açıdan bakınca tabii ki buna da bir tık hak veriyorum ama yani dediğim gibi. Şimdi 6. şarkı Deva'dan sonra bence albüm tamamen artık yokuş aşağı gidiyor. Yani adeta sıçıyor. Ne açıdan diye sorarsanız mesela bu Escobar şarkısı. Yani çok kötü bir şarkı. Gerçekten o hani şu an gündemde bu Ero 7'ler falan eleştiriliyor. Tamamen onlara uyan, onların bir tanımı gibi bir şarkı resmen bu Escobar şarkısı. Ki isminden de zaten belli nelerden bahsedeceği bu şarkıda. Klibi var. Daha önceden çıkmış bir şarkı single olarak. Hani klibine bakıyorum. Klibi de bambaşka bir hayatı anlatıyor. O olduğundan, o pastanede, galiba pastaneydi. Pastanede çalışan çocuktan. Hani anlamıyorum ben yani niye böyle bir şey yapılıyor Türkçe rapte. Sanki biz en büyük uyuşturucu satıcısıyız, en büyük şeyiz falan. Bunu bir kurmaca olarak kullanabilirsin. Ama bu da çok kurulacak bir evren değil bence. Albümün 8. şarkısı Sensiz Yaşayamam.
Yok sensiz yaşayamam. Sen yoksan ay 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 ay, ben sensiz başaramam.
Yani açıkçası yine burada da yine bir house esintileri var. Yine bir EDM esintileri var. Biraz da olsa farklı bir vokal de var. Ayrıca en azından farklı bir ses denemiş Blok3. Ama albümün konu olarak hep böyle bir kısır döngü içinde gibi. Yani bir şarkı işte uyuşturucu satmak üzerine olacak. Sonraki şarkı yaşadığım aşk acısı üzerine olacak gibi böyle kısır bir döngüde sanki albüm. Bu yüzden yani abi ben bu şarkıyı dinlemiştim daha önceden gibi oluyorsun. O yüzden bu şarkıya puanım maalesef 4.5 diyebilirim. Ve albümün 9. şarkısı Hako Artık Business.
Hako artık business bebeğim, sen önce bir paradan bahset. Bankada yaparım fitness, okey sen gel benimle dans et. Salla baby sen salla. Baby Çekiyor pampa.
Şarkının ismi çok kötü. Şarkının sözleri çok kötü. Tekerleme gibi bir şarkı. Hani sadece çok kötü. Puanım 2. Blok3 Uyuz. 10. şarkı.
Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim.
Şimdi çok kötü dedim ya. Onları yine bir nebze alçaltabilecek bir şarkı. Yani şöyle yani kötülüğünü alçaltabilecek bir şarkı. Şarkı boyunca hani benim neyime uyuz oluyorsanız söyleyin, onu yapmaya devam edeyim diyor söz olarak baktığımızda. Yani yine en azından bir şey anlatan bir şarkı, bir şey söyleyen bir şarkı ve açıkçası beat'i kötü değil. Yine beat'i kötü değil ve yani mesela diyelim ki bu yazın en popüler albümlerinden birisi Brat albümü. Brat albümünde de böyle şarkılar var ve beat mesela inanılmaz o albümde. Her şarkının ayrı bir beat'i var ve hepsi ayrı güzel. Bu şarkıda da bence o hissiyat var, o duygu var. O açıdan yani o çok kötü arabesk rap şarkılarından yine dinlenebilir olan biraz bence. O yüzden puanım 5. Hatta 5.5. Albümün 11. şarkısı Ne O Kaşlar Gözler.
Ne o kaşlar gözler bebi, yandım sen sebebi. Çek silah vur beni oh.
Gitarla saksafon var şarkıda. Yani değişik bir birleşim. Güzel de olmuş bence. Ama lirikal açıdan gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ya bir de şöyle bir şey var. Yani dediğim konu hep var. Mesela bundan 3 önceki şarkı Sensiz Yaşayamam çok farklı şeyler anlatmıyordu. Tamam, hep farklı şeyler anlatmak zorunda değilsin ama hep aynı eksen etrafına dönünce de ve bunu bir albüm içinde yapınca da insan kardeşim sen 12 şarkı yapmışsın, ben o zaman senin 6 şarkını dinleyeyim yeterli kafasına girebilir ki bu bence gayet doğal ve mantıklı. Ya o yüzden niye öfkelendim bilmiyorum bir anda ama neyse. Çok tekrara düşen bir albüm olmuş aslında, onu demeye çalışıyorum. Ve 12 şarkı, hani genelde Türkiye'de rap albümleri maksimum 10 şarkı olur. Bence çok az. Daha fazla olması gerekiyor ama 12 şarkı yapıyorsanız da bu kadar tekrara düşmeyin. Bu bence dediğim gibi kötü olmuş. Bu şarkıda güzel bir beat yine dediğim gibi ama yani ve hep aynı vokali kullanıyor Blok3. Hep aynı vokal. Hiçbir değişim yok. Hep o tok ses. O yüzden yani insan diyor ki bir zaman sonra artık bu benim için sıkıcı. Bunu kendine insan, kendi kendine insan diyor. O yüzden bence bu şarkının da ederi maksimum 4.5. 12. şarkı Her Yerim Yara.
Her yerim yara, yara ve yaralarım var bir de kanar, kanar. Suçlu benim, her yerim yara, yara.
Bu şarkı ne şarkısı biliyor musunuz? Böyle anlamsız Virgin Radio şarkısı. Gerçekten size yemin ediyorum bakın. Bu şarkı Virgin Radio'da böyle 30 dakikada bir çalacak şarkı işte bu şarkı. Bir vokal altta beat olarak kullanılmış, sample kesilmiş büyük ihtimalle. Gerçekten ya bu şarkıyı duyduğumda dedim ki lan bütün yaz Virgin Radio'da bunu çalacaklar ya dedim. Gerçekten şarkının tek tanımı bu. Virgin Radio şarkısı. O yüzden yani popülarite oynayan bir şarkı çok belli. Sözlerde her yerim yara. Yani çok belli ne anlatacağı yine.
O yüzden yani diyebilecek bir şey yok bu şarkı hakkında. Bu şarkıya da puanım 3. Evet arkadaşlar, bugün sizler için Blok3'ün yeni albümü Obsesif'i değerlendirdim. Hani yani mesela şöyle söyleyeyim. Çakal'ın Summerland albümünü değerlendirmiştim. Bence açıkçası bana yaşattıkları daha iyiydi. Neden daha iyiydi ama buna geleyim. Çünkü mesela benim Çakal'dan beklentim 10 üzerinden 6'lık bir albüm yapması. Hani 10 üzerinden 10'luk bir albüm beklemiyorum ama 10 üzerinden 6'lık bir albüm bekliyorum. Ama Çakal'ın albümü benim için maksimum 16, 10 üzerinden 4'tü. Ama mesela Blok3'ten beklentim 10 üzerinden 3'lük bir albüm. Ama bu albüm de 10 üzerinden 5'lik bir albümdü. Ve bu beni aslında şöyle bir noktaya getirdi. Bu albüm iyi lan gibi bir şey oldum. Yani 10 üzerinden 5 mesela bu albümün ederi normalde. Ama benim beklentim bu albümden 10 üzeri 3 olduğu için hani bu albüme o yüzden 10 üzerinden, o yüzden <laughs> 10 üzeri çok fazla 10 üzeri dedim neyse. O yüzden bu albüme puanım 10 üzerinden 6 falan olabilir. Dediğim gibi bir konsept kurmaya çalışmış mı? Kafasında kurmaya çalışmış. Bana soracak olursanız nasıl bir konsept kurmaya çalışmış? O ünlü olmadan önceki hayatımla şu anki hayatım arasındaki farklar gibi bir konsept kurulmaya çalışmış. Obsesif olmak belki de başarıyı obsesiflik gibi yorumlanabilir. Olmuş mu albüm? Yani nasıl desem ki Blok3'ten beklentimi karşıladı diyebilirim. Evet. Albüm hakkında en son söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı falan bir şeyler yapmayı unutmayın. Yani bir şeyler yaparsınız siz. Her neyse, iyi günler. Kendinize dikkat edin.
Bir tanesi yazmış ki abi o albüm ne öyle, bırak eski sevgilimi, anaokul hocamı bile özledim.